İpek bak şimdi, bak bak bak. Bunu atıyorum, geri geliyor. Bak şimdi İpek. Bak şimdi bak. Görüyor musun? Bak şimdi bak bak bak. Bana nasıl geri geldi? Gördün mü? Şimdi onu al. Ondan bir oyun oynayacağız şimdi. Bak. Bak şimdi. Şuraya atıyorum, tamam mı? Bak. Orada dursun. Dursun. Durdu. Onun içine buradaki oyuncaklarımızdan kim içine isabet ettirip atarsa onun oluyor. Anladın mı olayı? Buradan, benim buradan, benim buradan, benim buradan. Dur. Evet. Evet. Bir tanesi olmadı.
Oldu.
Hayır.
Sayılır.
Hayır, çemberin içine girecek. Çemberin içine girecek. Sadece o değil. O olmadı. Onu koy. Onu koy. Olmadı o. Evet. Yeni al oradan. Hangisini atarsan o senin. Olmadı.
Ya olmuyor. Neden olmuyor ama?
Bilmiyorum ki. Aslında basit. Oradan at bir daha. İşte yaptın yaptın. Ra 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 ra.
Benim. Ama demin yaptım.
Birazcık uzaktan yap. Dur.
Ama daha deminden yakın yaptım. Ama bir şey demedi.
Hı, at. Oldu o da. Yapabildi. Çemberin içine atan kazanır. Bir de ben deneyeyim.
Bak. Bak.
Neyi atacaktık? Ha, şu küçüğü atacağım.
Bak. Yedi sen buna. Değiştirelim. Ben buna.
Atayım mı?
Yes!
Yes, yaptım.
Bu benim artık. Bunlar benim.
Bir de ben bunu atayım. Gidiyorsun sen. Sen gidiyorsun. <laughs> Sen gidiyorsun. Sen gidiyorsun. Sen gidiyorsun. Aa, dışarı çıktı, gördün mü? Tam içine düştü ama içinden dışarı çıktı İpek ya. Ya yapamadım. Bir tane daha alayım şuradan. Şu büyüğünü alayım mı?
Üzülme.
Şu büyüğünü alayım mı İpek? Bu büyük geliyor.
Ama üzülme.
Bu büyük geliyor.
Ama üzülme.
Üzülmeyeyim, tamam. Şu büyüğü atacağım ben ya.
Bak seni izliyorlar.
İzliyorlar mı beni? Bakayım. Aa, onlar beni izliyormuş, tamam. Ben bunu atıyorum. Ben bunu atıyorum. Ben bunu atıyorum. Bu.
Baba değişik sesler yap.
<laughs> Dur bir dakika. Ben bunu atayım mı? Atıyorum hadi. Hop. Ya. Tam üstüne denk geldi ya. Olmadı, sayılmaz.
O zaman Atma, yavaş at.
Ben yavaş atayım ya. Hatta ben içine atmayayım. Ben ilk önce şu dışını atayım. Dışından zıplasın, tamam mı? Bak şöyle. Aa, bu sefer de öne düştü. Yine olmadı. Yine ölmedi ya. Yine ölmedi.
Üzülme.
Al sana vereyim bunu. Ben yenisini alacağım. Ne atayım, ne atayım, ne atayım, ne atayım.
Bak kendisi zıplıyorsun.
Ne atayım, ne atayım. Ponilerden bir tane atacağım ya. Şu poniyi atacağım. Şu ponilerin de diğerlerini de atalım. Ona göre tamamlayacağım. Sen atmayacak mısın? Atarsın ya.
Ben
Uuu, attım, attım, attım. İpek pony daha iyi gitti.
Ama çok hafif.
Pony hafifti evet. Daha rahat düştü o yüzden. Gideyim alayım. Daha rahat düştü. Onu da sana verdim. Bir tane daha geliyor.
Bunları sen at.
Geliyor, gidiyor. Şimdi sen gidiyorsun.
Bu benim en sevdiğim.
Bu senin en sevdiğin. Turuncu muydu bu? Evet, turuncuymuş. İsmini unuttum ya. Fluttershy falan mıydı? Öyle bir şeydi galiba.
Evet.
Geliyor. Ah ah ah, gördün mü? O da dışarı çıktı. O da dışarı çıktı. Ya gel buraya. Gel pony gel. Al şunu. Ben koşuyorum. Bir de bunu alıyorum. Son kez bunu atacağım. Ben mi atayım, sen mi atacaksın? Hadi gel sen at bunu da.
Ben satmadım.
Son. Son pony'yi sen at.
Ha.
Son pony'yi sen at. Evet. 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 İşte. <laughs>
Aa, sattım.
Ben sana dedim. Çünkü o daha böyle güzel hafif atılıyor, kolay atılıyor. İpek attın. Aferin sana.
Bunu da
Aa, o dışarıda kalmıştı. Onu da dene. Hadi onu da dene. İpek. Dene de onu da attı İpek. Aferin sana İpek. Aferin, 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 aferin.